Daha beraberiz. Minecraft oynamıyoruz. Dota'da Hunger Games oynuyoruz.
Dota oynuyor. Tabii. Aynı şey.
Birebir. Hiçbir farklılık yok.
Takımız
Başlangıçta chest açacağız.
chest açacağız.
İnşaata koşacağız. İnşaatta benim 3 chest'im var. Kenan hangarlara gidecek. Aynı şey. Korkmanıza gerek yok.
Saldıracağız abi.
Sakin. Arada böyle olur.
Güzel oyun ya, çok güzel.
Biz sardırdık.
Bağımlılık yaptı.
Biraz video aksatmamızın sebebi olabilir.
Hmm. Ama güzel hero'lar falan.
Suçlamayın. Oyunu suçlamayın.
Bir sürü hero var.
Bizim suçumuz. <laughs>
Şimdi Emre'nin aldığı hero bilmeyenler için söyleyeyim. Luna adı.
Lan nereye bilmiyorlar? Bizden daha iyi biliyor herkes.
Ya bilmeyen de vardır. Benimkinin adı Axe. Anlarsınız gördükçe ne yapıyorlar falan. Zaten çoğu kişi biliyordur cidden.
Yani Hero'nun adını bilmese de yani genel olayı biliyordur.
Alta gel alta.
LoL'le nasıl kapıştığını biliyordur falan.
Bu ikili çok iyi yalnız ha. Luna ile Axe.
Ama biz kaptırdık.
Muhteşem bitirim ikili oluyor.
<laughs>
O adam kariyer eşek de aldılar.
Evet, güzel. Sevdim senin X.
Bakalım şu takımda hani
Şimdi bunun adı kule. Anlaşılıyor zaten kule. Bayağı bildiğimiz.
Axe'ı biliyor zaten, kuleyi bilmiyorlar.
<laughs> Şu altta yeşil can. Mavi de mana.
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 Manasız.
Bizim takımda bir kişi eksik mi ya?
Bir şeyle ama.
Ha, base'de skeleton. Ne yapıyor ya?
Şimdi haritaya şöyle bir taktik çizeceğim ona.
Bir de bu canlı yayında aslında ama büyük ihtimal siz izlemiyor olacaksınız bu canlı yayındayken.
Çünkü duyurmadık.
Çünkü haber vermedik. <laughs> Çok kötü.
<laughs> Ya o yüzden sürekli Twitch'i takip edin. <laughs>
Ya. Arada belki oynuyor oluruz. Ya da canlı yayın açık kalmıştır falan, bizim masaüstümüz gözüküyor.
Çaktırmadan. <laughs> Evet, canlı yayın açık kaldığı oluyor.
<laughs> O adam taktik yaptı Emre.
Vay.
Good luck. HF ne oluyor?
Have fun.
Have fun.
GG.
GG. VPO Mama Ligi.
<laughs>
Ne yazıyor?
Şimdiden oynadık. VP. Ben anladım olayı falan. Aa, karşıda Drow varmış. Oha, Windrunner da Drow da karşıda.
Oo.
Windrunner burada, evet, hoş. Şimdi açıklığa kavuştur. Oo, Kenan da alalım. Oo, oo. Oo, geri gel, geriye, o kadar değil.
GG.